Merhaba Bebek Amber. Neler oluyor böyle? Luna Park'a mı gidiyorsun? Eğlenceli görünüyor. Biz de gelebilir miyiz? Wow! Heyecanlı mısın Bebek Amber? İçeri girelim. Hmm. Selam Bebek Jerry. Önce hangisine bineceksin? Dönme dolaba mı? İyi fikir. Hadi bakalım. Olamaz. Işıklara ne oldu? Yardım edebilir misin Tom? Elektrik mi gitti? Olamaz. Ne yapacağız? Süper kamyonu mu çağırsak? Tamam Bebek Jerry. İyi fikir.
Oo. O? Mi?
Carl, bir sorunumuz var. Luna Park'ta elektrikler kesildi. Yardım edebilir misin?
Whoa. Ah. Oh. Oh.
O ne Carl?
Prima.
Güneş kamyonu mu?
Oh.
Harika fikir Carl. Hadi bakalım.
Whoa.
Hazır mısın süper kamyon?
Eh, oh, bo, bo.
Güzel. Hadi bakalım. Millet, işte süper kamyon. Umarım elektrik sorununu çözebilirsin süper kamyon. Bebek Amber bugün Luna Park için oldukça heyecanlanmıştı.
Whoa. Oh, bo, bo.
Harika. Onunla ne yapacaksın süper kamyon?
Oh,
Onunla tüm güneş ışıklarını toplayıp Luna Park'a elektrik mi vereceksin? Çok iyi.
Whoa. Whoa.
Aferin süper kamyon. İmdadımıza yetiştin.
Whoa. Oh.
Luna Park'ta iyi eğlenceler bebekler. Sonra görüşürüz.